Selamlar, sevgiler herkese. Yeni bir faydalı içerikle daha sizlerle birlikteyim. Konumuz PCX'imize çanta demiri veya başka bir deyişle çanta taşıyıcı takmak, çanta tablasının nasıl orantılı bir şekilde ayarlandığını göstermek ve son olarak çantamızı haznesine oturtmak ve işlemi bitirmek ile ilgili. Aslında bu çalışmayı uzun zamandır yapmak istiyordum. Ancak bir türlü fırsat bulamadım. Değerli takipçilerimin bildiği üzere gerek PCX'lerimiz gerekse evrensel olarak birçok çalışma yaptım ve paylaşımlarda bulundum. Sonuç olarak bu uygulamayı da atlayıp geçmek olmazdı. Gördüğünüz üzere bende çanta demiri ve tablası takılıydı. Bu kısım kafanızı karıştırmasın. Siz hiç çanta demiri takmamışım gibi işleme başladığımı farz edin. Benim çantam Kappa marka 28 litre söktak, yani monolok sistemli. Kullanmadığım, işime yaramayacağı zamanlarda çıkarıp evimde muhafaza ediyorum. Eğer uzun yol yapacaksam ancak o zaman takıyorum. Zaten bildiğiniz üzere PCX'lerimizin selesi oldukça geniş ve şehir içinde fazlasıyla işimi görüyor. Uygulamamıza geçecek olursak 1 numara yıldız ucumu cırcır tornavidama geçirerek gördüğünüz iki vidayı gevşetip çıkarıyorum. Sizlerde çanta demiri takılı olmadığı için burayı hızlandıracağım. Ancak aranızda çanta demirini sökmek isteyen varsa demirde 4 adet havşa başlı vida bulunmakta. Ayrıca bunlar alyan uyumludur. Gevşetmek için ise 5 numara alyan ucu, 1/4 cırcır, 10 santimlik 1/4 arakol işinizi görür. Cırcır tornavida ile neden açmadığımı merak etmiş olabilirsiniz. Buradaki havşa başlı vidalar çok sıkı olduğu için onunla açmak imkansız. Ayrıca sökmek istediğinizde burayı çok küflü görürseniz WD-40 sıkarak vidaları yumuşatabilirsiniz. Alyan ucunu ise 1/4 cırcır anahtara nasıl uyumlu hale getirdiğimi soracak olursanız 1/4 takıma uyumlu herhangi bir atıl durumdaki 8 veya alyanın genişliğine göre 9 ya da 10 numara da olabilir. Lokma ucunun içine alyan ucu takabilirsiniz. Bu sayede 1/4 takım cırcır ile rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Sırada arka kuyruk grenajımızı sökmek var. Buraya geçmeden önce araya girerek kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şu an size göstereceğim trim sökme aparatları seti yapacağımız işlemde veya ileride başka yerlerde bize çok lazım olacak faydalı bir settir. Bu işlemleri düz tornavidayla veya herhangi bir başka gereçlerle de yapabiliriz. Ancak bu grenajlarımızın veya araçlarda kullanacaksanız trimlerimizin kırılmasına, çizilmesine yani hasar almasına sebebiyet verebilir. Bu gördüğünüz trim sökme aparatları setini uzun zaman önce 39 liraya almıştım. Çok profesyonel işlerde kullanamazsınız. Ancak bizimki gibi amatör işlerde oldukça işimize yarıyor. Şimdi kuyruk grenajını çıkaracağım. Bunun için çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bu işlemi yaparken burayı kıran, hasar veren birçok arkadaşımız var. Burayı soketlerinden çıkarmak için ucu geniş olan trim sökme aparatını kullanıyorum. Öncelikle gördüğünüz yerlerden soketleri çıkarıyorum ki kalan yerleri kolaylıkla elimizle esnetip sökebilelim. Kuyruk grenajımızı çıkardık. Gördüğünüz üzere dondurduğum bu bölgede burayı gizleyen küçük bir kapakçığımız mevcut. Cırcır tornavidamıza 1 numara yıldız ucumuzu takarak şu an göstermiş olduğum noktadaki vidayı gevşetip çıkararak kenara koyuyoruz ve yine göstermiş olduğum küçük noktalardaki soketlerinden ayırmak için ileri doğru kaydırarak kapağımızı çıkarıyorum. Bu parçamızı kaybetmemek, hasar görmesini engellemek amacıyla çıkardığımız vidasını yuvasına takıp streç ile iyice sarıp güzelce muhafaza etmenizi öneririm. Burayı kirli gördüğüm için güzelce temizleyip takmak istiyorum. Bu nedenle videonun uzamasını engellemek için ultra hızlandırıp geçeceğim.
Sıra geldi grenajımızı söktüğümüz gibi takmaya. Başladığımızın aksine takarken kuyruk kısmından soketlerini oturtarak ön kısma kadar ilerliyoruz. Oturduğundan iyice emin olduktan sonra başlarken çıkardığımız 2 adet yıldız vidayı yuvalarına sokarak sıkıyoruz. Demiri takma aşamasına geçiyorum. Parçayı elime alarak 4 adet olan yuvalara hizalıyorum. Akabinde 4 adet havşa başlı vidayı önce elimle daha sonra cırcır anahtarla sıkıyorum. Burada sizlere verebileceğim en önemli bilgi koruma demiri unsuru. Eğer çanta demiri ile birlikte koruma demiri de takacaksanız 2 adet havşa başlı vidayı değiştirmeniz gerekiyor. Ön taraftaki ikili de sıkıntı yok. Arka kuyruk kısımdaki ikili 8 cm olmalı. Standart takılan havşa başlı vidalar 6 cm idi. Şunu da unutmayayım. Bunun için 2 adet de 10 numara somun gerekiyor. Bu malzemeleri herhangi bir hırdavatçıdan temin edebilirsiniz. Ben sanayideki hırdavatçıdan aldım. Ancak bu şekilde koruma demirini kuyruk kısmına takabilirsiniz. Bunu keşfetmem biraz uzun sürdü. Ayrıca akşam üzeri olduğu için satış noktaları kapanmıştı. Bu nedenle standart 6 santimlik vidaları takıp işlemlerimi ertesi güne bıraktım. Bu anları ultra hızlı geçeceğim. Şu an ertesi gündeyiz. İki vida arasındaki farkları sizlere göstereceğim. Hırdavatçıya gidip temin ettim. Önlere standart 6 santimetrelik, arkalara ise yeni aldığımız 8 santimetrelik havşa başlı vidaları takacağım. Akabinde 5 numara alyan ucu 1/4 cırcır anahtar ve 10 santimetre ara kol ile güzelce sıkıp tablayı takma işlemine geçeceğim.
Sıra geldi tablamıza. Çanta ile birlikte gönderilen bu aparatımız çantayı sabitlemeyi ve dengelemeyi, orantılı görünmesini, gerektiğinde söktak yapılmasını sağlıyor. Eğer düzgün bir şekilde takılmazsa rüzgardan yalpalanmaya, orantısız görünmeye, yani faydadan çok zarara sebep olur. Eğer sizler de Kappa kullanıcısıysanız veya Kappa çanta satın aldıysanız az önce gösterdiğim yerlere vidaları, üst ve alt rondelaları ve somunu takmanız orantı açısından önemli olacaktır. Tablamızla birlikte 3 adet 6 numara alyan başlı vida, 3 adet köşeli kalın rondela, 3 adet ince rondela, 3 adet de 10 numara somun karşımıza çıkıyor. Somunlar ve küçük rondelalar altta kalacak. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Hizalamak içinse şu an görselde belirttiğim delikleri kendinize orantı olarak belirleyebilirsiniz. Ayrıca tablayı taktıktan sonra en sonda net olarak nereleri hiza olarak alabileceğinizi göstereceğim. Burada bize sıkmak için 6 numara alyan ucu ve 10 numara çatal ağız anahtar gerekli. Önce hafif sıkarak sonra orantıyı tutturunca tam sıkma işlemine geçiyorum.
Tablanın üst muhafaza kapağını takmadan önce sizlere sıkılmış son halini göstereceğim ve orantı almanız gereken yerleri parmak ile belirteceğim. Gördüğünüz üzere orantılı bir şekilde cuk diye oturdu. Son olarak üst muhafaza kapakçığımızı da geçirerek uygulamayı tamamlıyorum. İzleyeceğiniz üzere uygulamanın bitmiş hali bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olmayı, içerikleri beğenmeyi, yorum yapmayı ve bilgi sahibi olmak isteyenlerle paylaşmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Son olarak çantayı takmayı ve sökmeyi sizlerle paylaşıyorum. Kanalımdaki diğer içeriklere de göz atmayı unutmayın. Her birinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.